Polisler geldi. Kaç yaşındasın? on beş. Baban kim? Mustafa Dülger. Nerede çalışıyor? Çimento fabrikası. Getirin. Adam zaten normalde beni görünce tüyleri dikiliyordu. Gene ne yaptı acaba diye. Adam da üstü başı toz içinde işten getirdiler mi? Getirdiler. Ben şimdi pol o şimdi bandını suyu sürmeye başladı. O gelirken o sinyalleri veriyor zaten. Hemen polisin arkasına sarkıldım, öyle koltuk altından bakıyorum. Ben biliyorum çünkü Perşembenin geliş çarşambadan beri. Daha oradan uçacak o bana. Biraz daha yaklaştırayım diyorum kendime. Baktım geliyor. Mustafa abi işte senin çocuk böyle böyle yapmış. Yapar dedi. Nerede o dedi. <laughs> Şimdi polisin arkasında hemen. Polis bir çekildi, çıktım ortaya. Buradayım baba dedim. Karışanın anasını s**erim dedi polislerin yanında. Bana bir daldı abi eve kadar. üç yüz metre boyunca ince işçilik. Baba öleceğim diyorum, geber diyor, tohumuna sokayım. Seni yapacağıma diyor çam ağacı yapsaydım en azından gölgesinde bira içerdik. Bu ne diyor be? Anam çırpınıyor. Piknik tüpü kadar karı ufacık. Aramızda. dört saat rahat dövdü. Sektiriyor. Bu çekyattan o çekyata, o çekyattan o çekyata. Anam arada yakalamaya çalışıyor beni karı. Bir şeyler yapmaya çalışıyor. O zaman kırk bir kere maşallah. Orada komple dikiş. Baba babamı çok severim. Şimdi keşke sağ olsaydı. Öpülecek eller toprak altında kaldı. Keşke olsa da bugün gene tarlaya geldik. Akşamüstü böyle hava karardı kararacak. İşte ne yapalım ne edelim dedim. Bak Erdem eve gidelim. Benim dayak yiyeceğim içime doyuyor. Çağırıyor böyle yani. Adam şimdi gel dedi, ben dedim köfte ısmarlayacağım sana. Ahmet Bey'e gidelim. Ahmet Bey'in köftesi meşhur. Dedim bak gitmeyelim, başımıza bir iş gelir. Tam akşamüstü saati böyle. Gidelim dedi ya Ahmet Bey bizim. Sıçtık, kesin dayak yiyeceğiz yani. Kesin olay çıkacak. Dört kişiydik arabada. Ben açlıktan yorgunluktan böyle Ahmet Bey'e gidene kadar azıcık böyle kestirmişim. Bir uyandım ki böyle iki tane kız gidiyor böyle. Bizimki de camdan böyle kafasını çıkarmış, onlara laf attı. Tam Macir Mahallesi'ne denk gelmişiz Ahmet Bey'le. <laughs> Bunlar ormanda çalışan adamlar. Kızlar bak gidin sizin için iyi olmaz dedi. Abi ilerledik böyle bir dört yol ağzı düşün. Şirketleri yola dizmişler. Böyle bir şahin, böyle bir şahin, böyle bir şahin. Üç araba insan.
Yolu mu kesmişler?
Yolu kestiler abi.
Oh.
Geri de çıkamadık. Beni camdan çektiler direkt. Bir ara böyle beni havada çevirirken şoförü gördüm. Şoföre bir patlatmışlar, bu göz olmuş bu kadar şoförü. Erdem'e de bir tokat vurdular, onun kafa vurmuş kaportaya, kaçtı bunlar. Abi o beşi bana bir daldı mı? Tek kaldım, kaçamıyorum. Yani bir de öyle bir pis pozisyona düştüm. Yani ben normalde şöyle kollarımı kapatayım. Bir insan vurduğu zaman açamaz yani. Bak bana bir patlatıyor abi, yelken gibi açıyor kollarımı böyle. Bir de vuran adamlar ikiz. Ya diyorum şimdi kendi kendime muhasebesini yapıyorum. İkiz. Halimle Naim. Sonra tanıştık biz onlarla. Hep aynı adam vuruyor. Ulan diyorum bir, bir insan bu kadar seri vuramaz diyorum kendi kendime. Hani hem dayak yiyorum hem düşünüyorum. Uzun saçlı bir eleman var, böyle yapıyor bak. Adamdaki rahatlığa bak. Saçları böyle uzun, vururken önüne geliyor ya. Böyle toplayıp yapıştırıyor. <laughs> Bıraktılar. Benzinliğe gittik. Bir aynaya bakayım bir dedim. Ya kendimi tanıyamadım aynada. Her yerimden farklı bir şişlik var böyle. Herifler öyle bir dönmüş yontmuşlar. Bu tarafında fazlalık vardı mesela, o gitmiş. Vura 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 bu tarafa geçirmişler onu. Şoförün gözleri kapanmış ikisi de. Acı soğan olur ya böyle mor soğan. Aynı öyle morarmış gözleri. Yıkadım elimi yüzümü, dışarı çıktım abi. Bak üstümde benim montum vardı. Annem almıştı. Montun bir tek kolları kalmış abi. Elimi cebime atayım sigara çıkarayım dedim. Cep yok. Bir tek montun kolları kalmış burada. Gövde tarafı hiç yok. Ya düşün altımda atlet yoktu ya. Kaza çıkarmadan atlet almış altımda. Düşün dayağı düşün.
Ameliyat yapmış.
Oturduk mu benzinle? Onun muhasebesini yapıyoruz. Sen niye kaçtın? O ne yapıyor? O ona sürüyor, o ona sürüyor. Ben onlara sürüyorum. Adamlar bir daha geldi mi? Erdem'e dedim çakmağı ver dedim. Ben bu benzin pompasını alırım. Bu sefer daha gelirlerse basarım yani. Başka çare kalmadı. Dayak yiyecek mecalim kalmadı abi. Adam